Merhaba, Feyzadan Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber kabak tatlısı yapacağız. Kabağımızın iç kısımlarını ve dış kısımlarını temizledikten sonra yıkayarak dilimliyoruz. Evet, kabımıza yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Sizler damak lezzetinize göre 2 su bardağı da ilave edebilirsiniz. Hani bunu azaltıp çoğaltmak size bağlı. Yarım çay bardağından daha az olacak şekilde su ilave ettim. Hemen pişireceğim için ilave ediyorum. Eğer siz birkaç saat bekletecekseniz su ilave etmenize gerek yok. Kabağımız zaten kendi suyunu bırakacaktır. Üzerine 3 adet de karanfil bıraktım. Güzel, hoş bir koku ve lezzet veriyor. 3-4 damla kadar da limon suyu ilave ettim. 20 dakika sonra son derece güzel lokum kıvamında pişmişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatalı batırıyorum. Çok rahatlıkla batıp çıkıyor. Kıvamı güzel oldu. Ayrıca şerbetinin kıvamından da zaten biraz koyulaştığı zaman anlarsınız tatlımızın piştiğini. Gördüğünüz gibi tatlımız pişti, yumuşacık lokum kıvamında oldu. Evet, rengi de görüntüsü de çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi kabağımızın rengi harika oldu. Servis tabağına yerleştirdim. Üzerine cevizini gezdiriyorum. Arkadaşlar burada bir dipnot paylaşayım. Cevizlerini iri çekelim. Taneleri ağzımıza gelecek şekilde olsun. Rondoda fazla çekerek un kıvamına getirmeyelim. Cevizlerimizi iri taneli olarak çekersek kabak tatlımızın üzerinde hem görseli güzel oluyor hem de yediğimiz zaman ağzımızda hem kabağın hem cevizin lezzetini daha iyi hissediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben üzerine tahin gezdirdim. Tatlımıza gerçekten çok yakışıyor. Arzu ederseniz, seviyorsanız siz de gezdirebilirsiniz. Bizim evde bol cevizli seviyorlar. O yüzden ikinci katı gezdirdim. Gördüğünüz gibi kabaklarımın üzerini tamamen kapatacak şekilde cevizimi üzerine serpiyorum.
Tatlıyı yapacak arkadaşlarıma birkaç tane öneride bulunacağım. Akşamdan üzerine toz şekeri gezdirirseniz ertesi gün yaparken su ilave etmeyelim. Hemen yapmam gerekiyor, vaktim yok diyorsanız 6-7 kaşık kadar toz şekerini gezdirdikten sonra ilave edebilirsiniz.
Kısık ateşte 20 dakika pişiriyoruz.
Bu şekilde püf noktalarına dikkat ederek tatlı yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Yükleyeceğim videolardan haberdar olmak isterseniz zili aktif hale getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sıra geldi kalite kontrolüne. Servis tabağıma alıyorum. Üzerine çok az da tahininden ilave ediyorum. Evet, yumuşacık harika bir lezzet. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.